İkinci konuşmacımız Doktor Diğdem Aktopraklıgil Aksu. Konusu ulusal biyoçeşitliliğin korunması kapsamında yaban ve çiftlik hayvanları genetik kaynaklarının tanımlanması ve biyobankaların oluşturulması. Buyurun Diğdem Hocam.
Teşekkür ederim hocam. Sizi çok zorladım.
Evet. <laughs>
TÜBA Çevre Biyoçeşitlilik ve İklim Değişikliği Grubu'nun değerli üyeleri, sayın hocalarım, sevgili öğrenciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben bugün TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi Yaşam Bilimleri Başkan Yardımcılığı altında Hayvan Biyoteknolojisi Grubu adına yaptığımız çalışmalardan bahsetmek istiyorum. Bunlar ulusal hayvan biyoçeşitliliği konusuna yönelik olarak yaptığımız çalışmalar. Daha önce yeni bir yapılanma sürecine girdik. Eskiden ismimiz Gen Mühendisliği ve Biyoteknoloji Enstitüsü'ydü. Şu an yaşam bilimlerine bağlı olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bunu da belirtmek istedim. Artık tekrarlamak istemiyorum. Biyoçeşitlilik deyince biyoçeşitlilik aslında dört öğeyi içinde barındıran bir kavram ve genetik çeşitlilik bizim için oldukça önemli. Türkiye biyoçeşitlilik bakımından çok zengin bir ülke. 2 gündür konuşuluyor. Dünyanın 7 biyocoğrafik bölgesinden 3'ünü barındırıyoruz. Akdeniz, Avrupa, Sibirya ve İran, Turan olmak üzere 3 bölgenin ülkemiz sınırları içerisinde yer alması birçok bitki ve hayvan türünün de yabani atası olmasına yol açıyor. Dünyanın sayılı ülkesi arasında yer almamızın tabii ki çeşitli konumumuz gereği ve konumumuzdan kaynaklanan çeşitli çevresel ve coğrafi farklı koşulları da bulundurmamızdan kaynaklanan avantajları var. Hayvan çeşitliliğimiz de oldukça kayda değer ölçüde. Bunun yanı sıra tabii ki bitki, kuş çeşitliliğinde, yani bitki çeşitliliğinden de bahsetmemiz gerekiyor. Moleküler genetik çalışmalarına ve arkeolojik bulgulara baktığımızda ciddi sayıda canlının aslında Anadolu'da evcilleştirildiğini, Bereketli Hilal bölgesinde evcilleştirildiğini görüyoruz. Anadolu gerçekten evcilleştirilmenin merkezi olarak yer alıyor. Şimdi bizim çalışmalarımız açısından önem taşıyan hayvanlara baktığımızda daha çok evcil hayvanlara yöneliyorduk. Ama son yıllarda yaban hayatında da biyoçeşitlilik çalışmalarına yer vermemiz gerektiğinden bu konuda da bir çalışmaya yer aldık. Ben öncelikle çiftlik hayvanlarında yaptığımız çalışmalara geçmek istiyorum. Sığır ırkları bizim için çok önemli çünkü 2002-2022 yılı dönemine baktığımızda günümüzde yaklaşık %40'ının, sığırların %40'ının kültür ırkları olduğunu, %43'ünün melez ırklar ve %8'inin de yerli ırklar olduğunu görüyoruz. Her geçen yıl yerli sığır ırklarımızın sayısı azalıyor. Bu da oldukça endişe uyandıran bir durum.
Biz sadece sığır değil, diğer çiftlik hayvanlarımızı da koruma altına almalıyız. Bunun artık önemine değinmemize gerek yok çünkü ciddi kayıplar söz konusu. Bunları hızlıca geçmek istiyorum. Korumada iki strateji uygulanabiliyor. Ya yerinde doğal koruma, in situ koruma ya da doğal habitatı dışında ex situ koruma yapılabiliyor. Yani hayvan popülasyonlarını hayvanat bahçesinde koruyabildiğiniz gibi bunlara ait embriyo, sperm, yumurta, somatik hücre, doku, DNA gibi materyalleri de saklayabiliyorsunuz. Bu şekilde bir koruma programı da oluşturabiliyorsunuz. Hayvan genetik kaynakları ulusal olarak TAGEM bünyesindeki Hayvan Genetik Kaynakları Araştırma Koordinatörlüğü tarafından gerçekleştiriliyor. Ve 2005 yılında bu koordinatörlük bünyesinde hayvan genetik kaynaklarının halk elinde muhafazası koruması programı başlatılıyor. Ve 2007 yılında da biraz sonra bahsedeceğim Türkaygen 1 projesiyle gen bankalarında muhafaza çalışmaları başlıyor. Buraları geçiyorum biraz da zaman sıkıntımız olduğu için. Türkiye'nin taraf olduğu çeşitli sözleşmeler var. Sürekli biyolojik çeşitlilik sözleşmesinden bahsediyoruz. Yine yabani hayvanların ve türlerin ticaretine ilişkin CITES adını verdiğimiz sözleşme var. Hayvanlarla ilgilendiğimiz için Hayvan Islah Kanunu, Hayvanları Koruma Kanunu bizim sürekli takip ettiğimiz kanunlar. Tabii bu kanunlar var. Bunların uygulanabilmesi çok önem taşıyor. Çeşitli strateji ve eylem planları da söz konusu. Çok sayıda üye olduğumuz sözleşmelerin yanı sıra strateji ve eylem planlarımızı da bu doğrultuda devam ettirmeye çalışıyoruz. Bizim grubumuzda yürüttüğümüz, bugüne kadar yürüttüğümüz 4 sayıda biyoçeşitlilikle ilişkilendirebileceğimiz proje söz konusu. Bunlardan ikisi sığırlarda klonlamaya yönelik projeler. Sığırlarda klonlama stratejilerinin geliştirilmesi ve Anadolu yerli sığır ırklarının klonlanması projeleri. Her iki projede nükleer transfer yoluyla klonlamaya dayalı bir proje. Nükleer transferden kısaca bahsetmek isterim. Nükleer transferde somatik hücre vericisi bir kaynağınız var. Buradan bu hücreden çekirdeği çıkarıyorsunuz. Bir de yumurta vericisi bir hücre kaynağınız hayvan var. Buradan da yumurtayı alıyorsunuz. Yumurtanın çekirdeğini ayırıp içerisine klonlamak istediğiniz hayvana ait DNA'yı genellikle elektrik akımı uygulayarak veya mikroenjeksiyonla aktarıyorsunuz. Ve daha sonra elinizde klon embriyolar oluyor. Bu embriyoların kültüre edilmesi gerekiyor belirli süre ve daha sonra bir yalancı gebe annenin rahmine aktarılarak doğumun gerçekleşmesi bekleniyor.
Bu aslında uzun yıllar önce çok da popüler olan Dolly'nin klonlanmasında kullanılan strateji. Biz bu çalışmaların niçin önemi var? Aslında verimi düşük bir teknoloji ve bazı hayvan türlerinde daha başarılı olan bir teknoloji. Ama baktığımızda 96'larda Dolly bir koyun örneği varken 2001'lerde artık evcil hayvanların da klonlandığını görüyoruz. 2017'de de hatta makak maymunlarının klonlanarak ikiz klon elde edildiğini görüyoruz. Niçin önemli dersek, her şeyden önce temel araştırmalar yapılabiliyor veya reprodüktif amaçlı klonlama yapılabiliyor. Bizim için önemli olan şey genetik çeşitliliğin korunması. Konumuz bu olduğu için kaybolma tehlikesi altında olan yerli ırklarımızı bu yolla tekrar koruma altına alabileceğimizi, tekrar canlı hale getirebileceğimizi düşünerek çeşitlilik yok olmadan onları muhafaza ederek yıllar sonra yeniden canlandırmayı amaçlayarak bu işe başlanmış durumda. Bunun yanı sıra mesela elinizde değerli bir damızlık hayvanınız var ve hayvanınız aniden öldü ve siz ondan aldığınız bir hücreyi saklamanız durumunda o damızlık değeri yüksek olan hayvanınızı da bu teknolojiyle geri getirebilirsiniz. Bunun yanı sıra transgenik hayvan elde edebilirsiniz, farklı biyomedikal uygulamalarda kullanabilirsiniz, insan hastalıklarına model çiftlik hayvanları elde edebilirsiniz, tarımsal amaçlı transgenik hayvan da elde edebilirsiniz. Ama dediğim gibi bunlar amaca yönelik olarak yapılabilecek çalışmalar. Bizim 2002 yılında başlatılan sığırlarda klonlama stratejisinin geliştirilmesindeki esas amaç yerli sığır ırklarının klonlanmasıydı. Proje yürütücümüz Profesör Doktor Sezen Arat uzun yıllar bizimle çalıştı. Şu an kendisi Namık Kemal Üniversitesi'nde. Kendisini de saygıyla anıyorum. Yurt dışında domuz ve sığırlarda klonlama çalışmaları yürüten bir ekiple yaptığı çalışmaları tamamladıktan sonra kurumumuza bu teknolojiyi kazandırmak amacıyla bu projeyi başlatmıştı. Klonlama her şey yolunda giderse çok güzel bir teknoloji ama üzerinde çalışılması gereken çok parametre var. Bu projede de her şeyden önce canlı bir hayvandan aldığınız hücreyi kullanabilirsiniz. Bu güzel ama ölü bir hayvandan aldığınızda bu canlıdan bir klon elde edebilir misiniz? Bu araştırılması gereken bir konuydu. O nedenle bu projede ölüm sonrası 24-72 saat süreyle soğukta muhafaza edilmiş olan sığır karkasından canlı hücre elde edip edilemeyeceğini ve bu hücreyi verici olarak kullandıklarında embriyonik gelişim sağlanabilir mi, sağlanamaz mı bunu belirlemeyi amaçlamışlardı ilk bu projeye başlarken. Açıkçası burada büyük bir embriyo ekibi var bu işi gerçekleştiren. Ben biraz daha genetik ayağındaydım.
Burada temel basamaklardan biri işte yumurta ile klonlanacak hücrenin çekirdeğinin bir araya getirilmesi, yani hücre füzyonu ve yumurtanın partenogenetik aktivasyonu. Bu aktivasyonu sağlamada kullanılan elektrik akımının ve diğer kimyasalların etkileri de bu proje kapsamında incelendi. Tabii klon embriyoların gelişimi çok önemli. Klonlayabilirsiniz ama yaşamı sağlayamayabilirsiniz. O gelişimi sağlayabilecek olan medyumların karşılaştırmaları yapıldı. Ve bunun yanı sıra da elde edilen yumurta ve klon hücreleri, klon embriyoların dondurulması üzerine çalışmalar gerçekleştirildi. Bu şimdi bahsedeceğim olan, biraz sonra bahsedeceğim olan çalışmaya ön bir çalışmaydı aslında. Bu çalışmayla aslında karkastan da ölümden sonra işte 72 saat süreyle soğukta tutulmuş karkastan da canlı hücrelerin elde edilebildiği göründü. Bu aslında önemli çünkü bu kadar süre sonra bir hayvanın klonlandığını gösterebilen ilk çalışmaydı. Bunun yanı sıra diğer dediğim gibi çok detayına girmek istemediğim alanlarda da çalışma alanlarında da çıktıları oldu. Bunun çıktılarına dayanarak daha sonraki projede yerli sığır ırklarının klonlanmasına geçildi. Yerli ırklarımız gerçekten önemli çünkü baktığımızda 2021'de artık tamamen tek tip bir üretime gitmiş durumdayız. Yerli sığır ırklarının varlığı gittikçe azalıyor. Yerli kara, bozırk, işte dak, kilis, davut gibi ırklar tamamen tehdit altındalar. Bazıları ise tamamen kaybolmuş durumda. Bozırk özellikle Batı Anadolu ve Trakya bölgesinde yaşayan, kendi başına yaşayabilen, insan müdahalesi olmadan doğada kendi hayatını sürdürebilen, beslenebilen, üreyen bir sığır ırkı. Bu sığır ırkının klonlanması için bir proje başlatıldı 2005 yılında. Bu proje kapsamında da Uludağ ve İstanbul Üniversiteleri ile işbirliği yapıldı. Bizde büyükbaş hayvan çiftliği bulunmuyor TÜBİTAK bünyesinde. Klon embriyolar elde edildikten sonra bu klonların Uludağ ve İstanbul Üniversitelerinde alıcı annelere transferi gerçekleştirildi. Ve Türkiye'nin ve dünyanın ilk boz ırka ait klon buzağısı Efe elde edildi İstanbul Üniversitesi'nde. Efe'nin ardından da Ece ve Ecem yine İstanbul Üniversitesi'nde elde edildi. Daha sonraki yıllarda da Uludağ Üniversitesi'nde Nilüfer'le Kiraz elde edildi. Bunlar klonlarımız. Nükleer transfer teknolojisi güzel bir teknoloji. Hayvanı elde edebiliyorsunuz ama Doğum sonrası ölümler veya hayvanlarda kısırlık gibi problemlerle karşılaşabiliyor. Bu hayvanların doğurganlığı da test edildi, yaşıyorlar. Bunların yavruları da elde edildi. Bu açıdan da herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar çeşitli makalelerde yayınlandılar. Bu proje sonucu aslında bu bizim için çok önemli. Dünyada kendi topraklarına ait ırklarını klonlayan 5. ülke durumundayız. Farklı hücre kaynaklarından klonlama yapan ilk ülkeyiz. Çünkü Efe, Nilüfer, Ece, Ecem farklı farklı hücre kaynaklarından elde edildiler. Boz ırk dayanıklı bir ırk dediğimiz gibi biz Türkaygen 1 projesi kapsamında birazdan detaylı anlatacağım. Boz ırkın da canlı sürülerini koruma altına aldık üniversitede ve bunların gen bankalarını oluşturduk. Ve boz ırk klonlanması projesinde de Türkaygen 1 projesinde oluşturduğumuz gen bankasındaki hücrelerde kullanıldı. Ve bu şunu gösterdi. Biz gen bankasındaki materyalleri boşuna saklamıyoruz. Bunları bir canlıya dönüştürebiliyoruz. Bu açıdan da güzel bir projeydi. Şimdi çiftlik hayvanı genetik kaynaklarının çeşitliliğini korumak büyük önem taşıyor. Bu bir tartışmasız. Çünkü geleceğin sigortaları, tek tip üretime gittik dedim. Hayvanlar direnç kaybediyorlar, çevre koşullarına adaptasyonları kayboluyor. O nedenle yerli ırklar bizim için çok önemli. Bunlardaki genetik varyasyonu korumamız çok önemli. O nedenle bunların korunması kapsamında 2007 yılında başlatılan, kısaca Türkaygen 1 olarak adlandıracağımız projede biz 9 üniversite ve Tarım Orman Bakanlığı, eski ismiyle Lalahan, şimdiki ismiyle Uluslararası Hayvancılık Araştırma Eğitim Merkezi ile işbirliği yaparak bu projeyi gerçekleştirdik. Projenin yönetici kurumu olduğumuz için açıkçası tüm koordinasyon bizim üzerimizden yürüyordu. Oldukça kapsamlı ve yorucu bir projeydi ama çok zevkli bir projeydi. Bu projedeki amaç yerli evcil hayvan genetik kaynaklarının ön genetik karakterizasyon çalışmalarını yapmak ve koruma altına almak üzere gen bankalarını oluşturmaktı. Bu proje kapsamında 13 koyun ırkı, 5 keçi ırkı, 6 sığır ırkı, 5 at ırkı ve Anadolu mandası koruma altına alındı. Her bir ırka ait koyun, keçi ve sığır kapsamında çalışma sürüleri bakanlık personeli tarafından oluşturularak kurumların çiftliklerine yerleştirildi. Her ırk için 50 bireylik sürüler oluşturulmaya çalışıldı ve çalışılan türlerin bireylerine ait kan örneklerinden kurumumuzda DNA örnekleri izole edilerek hem sıvı hem de liyofilize halde saklanmak üzere DNA bankaları oluşturuldu. DNA örneklerinin kodlamasını örnek olarak yazdım. Örnekleri toplayan ekipten tutun da işletmenin no'suna, toplayan kişinin şahıs no'suna kadar tüm detaylar bankalarda kayıtlıydı.
Bunun yanı sıra canlı materyal saklamada teknoloji geliştirme işleri yapılması gerekiyordu. Çünkü ovum, sperma, embriyo ve dokuda kriyobiyoloji yöntemleri geliştirmeden elde ettiğiniz materyallerin sağlıklı elde edilmesini ve sağlamadan ve dondurma koşullarının optimum koşullarda olmasını sağlamadan bir banka oluşturmanızın hiçbir anlamı yok. Önce bu konularda ve nükleer transfer konularında çalışmalar yapıldı. Çünkü her bireye ait nükleer transfer başlı başına bir çalışma alanı. Sığırda tecrübe vardı ama bunun yanı sıra koyun, keçi, manda gibi ırklar, türler de girdiği için bunların nükleer transfer çalışmaları farklı kurumlarda gerçekleştirildi ve çalışılan türlere ait embriyo, sperm ve hücre bankaları hazırlandı. Bu bankaların birisi TÜBİTAK'ta, birisi de Tarım Bakanlığı, Tarım Orman Bakanlığı, UHM'de olmak üzere ikişer adet hazırlandı. Ve 1500 bireye ait şu an bankalarda materyaller saklanmış halde duruyor. Dediğim gibi bu bankalarda saklanan materyaller yapılarak da klonlama gerçekleştirildi. Bozırk, Efe o şekilde doğan bir klon hayvanımız. Bunun yanı sıra koyun, keçi, sığır, manda ve atta tür içi ve türler arası genetik çeşitliliği belirlemek üzere mitokondriyal DNA polimorfizmleri ve mikrosatelit analizleri ile genetik karakterizasyon yapıldı. Koyun, ODTÜ, keçi ve Anadolu mandası Ankara ve Namık Kemal Üniversitesi, sığırlar Selçuk, atlar da bizim tarafımızdan genetik olarak karakterize edildi. Aslında ilk başta Niğde Çamardı Kulası ve Uzunyayla'da dahil olmak üzere çalışmaları tamamlamak istiyorduk. Ama bu ırkları temsil edecek yeterli sayıda birey olmadığı için iki ırkımızı projeden çıkarmak zorunda kaldık. Saha çalışmaları maalesef bu üzücü sonucu bize gösterdi. O nedenle Çukurova, Hınıs'ın Kolu Kısası, Malakan, Ayvacık Midillisi ve Canik'le devam ettik çalışmalara. Bu çalışmalarda dediğim gibi bunlar gerçekleştirilen bu ırklar kapsamında bireylerin örneklenmesi için gerçekleştirilen saha çalışmalarının yerleri. Her bir ırkı temsil eden bireylerin kan örneklerinden klasik olarak fenol-kloroform izolasyon yöntemiyle DNA elde ettik. Ve DNA'ların kalite kontrolünü, miktar kontrolünü yaptıktan sonra da bankalarda depoladık. Bunun yanı sıra niye mitokondriyal DNA polimorfizmi yaptık? Bu çünkü mitokondriyal DNA'nın kontrol bölgesi adını verdiğimiz D-loop bölgesi oldukça değişken bir bölge. Özellikle ırk içi, ırklar arası genetik çeşitliliği incelemede sıkça kullanılan bir bölge. O nedenle D-loop bölgesine odaklandık. Belirli bir bölgesini çoğaltarak Ardından elde ettiğimiz bölgeyi saflaştırıp dizi analizi yaparak dizisini belirleyerek ve her bir bireyden elde ettiğimiz dizileri tek tek farklı programlar kullanarak, düzenleyerek ve referans at mitokondriyal DNA genomuyla kıyaslayarak bunları popülasyon genetiği programlarıyla analiz edilebilir hale getirdik. Daha sonra verilerin analizi yapıldı. Bunun yanı sıra mikrosatelit çalışmaları da yaptık. Burada yaptığımız şey tekrar dizileri olarak adlandırılan bölgelere odaklanmaktı. 21 tane lokus üzerinden gerçekleştirdik. Bu lokuslar İSAK tarafından önerilen lokuslardı. Yaptığımız çalışmalar sonrasında tüm ırk verileri bir arada analiz ettiğimizde ırklar arasındaki genetik farklılaşmayı beklendiği kadar yüksek bulmadık. Bu gerçekten üzücü bir durum. Diğer çalışmaları başka gruplar gerçekleştirdiği için detayını isterseniz sonra da verebilirim ama kendi yaptığımız sonuçlara baktığımızda özellikle Canik, Malakan ve Ayvacık atlarının birbirinden daha ayrıldığını gördük. Bu çok doğal çünkü Ayvacık Midillisi Çanakkale bölgesinde coğrafik olarak daha uzak bölgede yaşıyor. Diğerlerinden daha ayrılmış durumda. Malakan daha çok Kars bölgesine yoğunlaşmış durumda ve oraya Rusya'dan gelip Kars'a yerleşenlerin yanlarında getirdiği atlardan köken aldığını biliyoruz. Bu çok doğal bir sonuç. Tabii ki elde ettiğimiz sonuçlar çok güzel ama bir açıdan da üzücü. Çünkü at yetiştiriciliğinin ve ıslah çalışmalarının yeterince iyi yürütülmediğini, hatta hiç yapılmadığını bize gösteriyor. Bu açıdan biz biliyoruz ki koruma programlarını bir an önce oluşturmalıyız ve hayata geçirmeliyiz. Diğer ırklarda da, diğer türlerde de benzer sonuçlar oldu. Dilerseniz şey yapabilirim. Ben çok sayıda üniversiteyle yapmıştık. Sadece kendi TÜBİTAK'taki ekibimizi paylaşmak istedim. Bir diğer projemizde büyük memeli türlerinin araştırılması, korunması ve yönetimine yönelik bir projeydi. Proje yürütücüsü arkadaşım bizim kurumdan ayrıldı. Şu an Ege Üniversitesi'nde çalışıyor ve kendisi de salonda, Evren Koban Baştanlar. Detaylı sorularınıza kendisi de cevap verebilecektir. Bu projede de Türkiye yaban hayatının önemli bir parçası olan büyük memelilere odaklanmak istendi ve genetik olarak tanımlamaları ve korunma planlarına katkı yapılması planlandı. Yaban koyunu, yaban keçisi, ceylan, dağ ceylanı, alageyik, kızılgeyik, karaca, çengel boynuzlu dağ keçisi, karakulak, bozayı, vaşak, çakal, kurt, sırtlan ve tilki olmak üzere Farklı türlerle çalışmalar gerçekleştirildi. Amaç DNA ve hücre bankalarını kurmak, genetik olarak tür alt tür tanımlamalarını yapmak, envanter çalışmalarına genetik verilerle destekte bulunmaktı. Proje örnekleri genellikle avlanan, ölü ya da yaralı olarak bulunmuş hayvanlardan ve bunun yanı sıra üreme istasyonu, barınak, hayvanat bahçesi gibi yerlerden veya arazi çalışmaları sırasında yakalanan hayvanlardan toplandı. Yine dediğim gibi hücre ve DNA bankaları oluşturuldu. DNA bankası Ankara Üniversitesi'ne bakanlığın talebi üzerine devredildi. Hücre bankası için de uygun koşullar sağlandığında devir yapılacak. Bunun yanı sıra hayvanların mitokondriyal DNA, mikrosatelit ve Y kromozomuyla analizleri gerçekleştirilip genetik çeşitlilik, tür içi çeşitlilik ve tür alt tür ilişkisi tanımlama çalışmaları gerçekleştirildi. Arazi çalışmalarında fotokapanlar toplandı. İşte belirlenen türlerde GPS, GSM tasmalarla ekolojik veriler toplandı. İlgili bakanlık personelinin, özellikle sahadakilerin nasıl hücre örnekleri, doku örnekleri alacağı gösterildi. Proje çıktılarına yönelik bilinçlendirici eğitim broşürleri hazırlandı ve bunun yanı sıra da büyük memeli türleri üzerine bakanlığın yürüttüğü çalışmaları da içeren bir kaynak kitap hazırlandı bu proje sonucunda. Şimdi hep diyoruz biyoçeşitlilik tehlike altında. Ben biraz da birkaç dakika şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi biyolojik çeşitliliği biz bugüne kadar hep mikrosatelit markerlar, mitokondriyal DNA kromozomları, mitokondriyal DNA polimorfizmine dayalı markerlarla genotiplendiriyorduk. Ama son yıllarda ortaya çıkan genomik teknolojiler biraz daha önümüzü açtı. Özellikle genomik ve transkriptomik araçlar farklı yaklaşımlarında ortaya konmasına gündeme getirdi. Artık yeni nesil dizileme yöntemiyle nesli tükenen hayvanların genom dizileri ortaya konulabiliyor. Yünlü mamutun genom dizisi bu şekilde ortaya çıkarıldı. Fille mamutların evriminin daha iyi anlaşılması için yapılmış olan bir çalışma. Panda nesli tehlikede olan bir hayvan, genomu dizilendi, ortaya kondu.
Toparlayabilirsek zaman.
Tabii yine nesli tehlikede olan 5 tür bu şekilde dizilendi. Bunlar son nesil teknolojilerle yapılmış olan çalışmalar. Ülkeler kendileri için önemli olan endemik hayvanlarını veya nesli tükenmekte olan hayvanları da bu şekilde koruma altına almak üzere genomlarını dizileyebiliyorlar. Sadece genom dizileme mi yapıyorlar? Hayır. Bunun yanı sıra yaptıkları daha farklı biyoteknolojik yöntemler de var. CRISPR-Cas9 gibi genomik düzenleme yöntemlerini de kullanabiliyorlar. İşte sığırlarda boynuzsuz sığır elde etmek için bir geni yerleştirerek yaptıkları bir çalışma var. Özellikle tek gen ne dayalı Özellikleri bu şekilde düzenlemek kolay. Bunun yanı sıra bu teknolojiyi çiftlik hayvanlarında genetik çeşitliliği düzenlemede de kullanmak mümkün. Popülasyondan kaybedilmiş olan veya ilgilendiğimiz varyasyonları o popülasyona kazandırmak amacıyla genom düzenleme tekniklerini de gündeme getirebiliriz. Tabii burada etik tartışmalar gündeme gelecektir ve bir de maliyet kazanç. Örneğin bitkilerde bu şekilde yapılmış olan çalışmalar var. Bunlar çiftlik hayvanlarına da uygulanabilir veya diğer hayvanlara da. Şimdi tabii bu özellikle yeniden klonlama, özellikle türü, nesli tükenmiş olan hayvanların yeniden klonlanması bilgi birikimimiz var, yapılabilir. Genom düzenleme yapılabilir. Bu da bu biyolojik korumada bu araçların kullanımının bize ne zaman gerçekleşebildiği, ne zamandır gerçekleştiğini ve nasıl gerçekleşebileceğini gösteren bir şema. Biz kurum olarak sadece hayvan biyoteknolojisinde çalışmıyoruz. Bitkiye dayalı da çalışmalar yapıyoruz. Bunun yanı sıra medikal biyoteknolojiye yönelik olarak çalışmalar da yapıyoruz. Son teknolojileri yeterince altyapımız yeterli ve gerçekleştirebiliyoruz. Mesela bu benim son çok yakın bir tarihte sonlandırdığım bir çalışma. Biyoçeşitlilik değil ama damızlık değeri yüksek olan hayvanların belirlenmesi ve klasik ıslaha entegre edilerek daha hızlı ıslah stratejilerinin geliştirilmesine yönelik gerçekleştirdiğimiz bir çalışma. Bu tarz bir çalışmayı tek nükleotit polimorfizmi, SNP genotiplendirmesi ve yeni nesil dizileme ile o ilgilendiğimiz özelliklerle ilgili sorumlu bölgeleri daraltarak, o bölgeleri dizileyerek yeni mutasyonları, yeni varyasyonları bulmada da kullanabiliriz. Bu tarz şeylere artık çok açığız. Ben bana burada bu çalışmalarımızı sunma fırsatı verdiğiniz için öncelikle TÜBA'ya çok teşekkür ediyorum. Çalışma grubuna, dinlediğiniz için de sizlere çok teşekkürler. Yani ülkemiz için elimizden geleni her neyse vermede desteğimiz burada.